Balık çeşitlerimiz bugün çok.
Evet.
Cuma pazarı, cuma veya cumartesi pazarı olmasına nazaran palamudumuz var, alabalık var günlük, uskumru balığımız var, çupra levrek var, çinekop var, şöyle somon balığı var, sardalya var, hamsi var. Balıklar bugün güzel, uygun.
Fiyatlar nasıl hocam?
Fiyatlar 25, sardalya hamsi 25 lira, çupra levrek 50 lira, çinekop 60 lira, uskumru 20 lira, palamut tane 15, alabalık 30 lira var, 20 liraya var çeşitlerimiz.
Tamam. Tamam.
Yani müşterimiz şu anda
Müşterimiz ne aldı?
Teyzeciğim en kaliteli balığı aldı.
Oo, çinekop maşallah.
Çinekop yiyerek koronadan kurtulacağız.
İnşallah. Hadi hayırlı pazarlar diyeyim.
Çok selam söyle kardeşim.
Aleykümselam. Konuştu konuştu yengemize. <laughs> Ne diyor? Dede gideceğim bilmiyorum.
Hadi hayırlı pazarlar.
Sağ olasın. Teşekkür ederim. Evet.